Çok heyecanlıyım.
Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik Nalan. Yarın son duruşma.
Peki sizin düşünceniz ne? Karar ne yönde olacak?
Aslında Emin Bey cezasının büyük bir kısmını zaten tamamlamış. Bir sorun olacağını sanmıyorum.
Yani yarın bırakılır mı diyorsunuz?
Bu ihtimalin çok yüksek olduğunu söylüyorum.
Yarın bir an önce gelse. Daha akşam bile olmadı.
Artık bu küçük hanımı sakinleştirmek size düşüyor.
O biraz zor ya, deneyeceğiz.
Arabayla gezdiririz belki biraz.
Vallahi bu bana da iyi gelir.
Yarın adliyede görüşürüz Aziz abi.
Tamam Nalan. Yılmaz'a selam söyle.
Söylerim.
İyi günler.
Görüşmek üzere.
Güle güle çocuklar.
Babamı getirdiler anne.
Bu duruşmada kaderimiz belli oluyor yani.
Öyle. Ama artık umudumuz var biliyorsun.
İnşallah bakalım.
Avukat Aziz Kıvanç.
Buyurun.
Buyurun. Sanık Emin Sezgin'le müdafi avukat Aziz Kıvanç geldi. Duruşma başladı. Buyurun oturabilirsiniz.
Baba.
Evet kızım.
Rüyada mıyım?
Hayır yavrum.
Nasıl?
Yanındayım.
Nasıl oldu da buradasın?
Anlatacağım. Konuşacak çok şeyimiz var.
Seni son gördüğüm geceyi hiç unutmadım Elif. Görüntün öyle dondu kaldı sanki. Ama yanında kalmam imkansızdı. Çok uzun bir hikaye. Dinlemeye hazır mısın?
Hem de nasıl baba.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.